Soru: Kur'an'ın toplanmasında nasıl bir yöntem uygulanmıştır? Zeyd bin Sabit radıyallahu anh Kur'an'ı toplarken Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer radıyallahu anh'ın belirlediği sağlam ve hassas bir yöntem takip etmiştir. Kur'an'ı toplama konusunda şu iki kaynağa dayanacağı konusunda kendisini sorumlu tutarak araştırmaya koyuldu. 1. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda yazılan metinlere. 2. İnsanların ezberlerine. İhtiyat ve tedbir konusunda son derece hassas davrandı. Bu nedenle adil iki şahidin yazılı malzemenin Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda yazıldığına dair şahitliği olmadan hiçbir yazılı metni kabul etmedi. Ebu Davud'un Yahya İbni Abdurrahman İbni Hatip'ten naklettiği şu rivayet bunu gösterir. Ömer radıyallahu anh ayağa kalktı ve şöyle dedi. Kim Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bir şey almışsa onu getirsin. Sahabe Kur'an'ı sayfalara, levhalara ve hurma dallarına yazıyordu. Zeyd iki şahidin tanıklığı olmadan hiç kimseden bir şey almıyordu. İbn Hacer şöyle demiştir. İki şahitten maksat ezber ve yazıdır. Sehavi Cemalül Kurra adlı eserinde bu iki şahitten maksadın adil iki kişi olduğunu ifade eden şu cümleleri kullanmıştır. Bununla kastedilen yazılı metnin Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna yazıldığına dair şahitlik eden iki kişidir. Zeyd sadece ezbere güvenmemiştir. Bundan dolayı Buhari'nin naklettiği hadiste Tevbe suresinin son kısmını sadece Ebu Huzeyme'nin yanında bulunduğunda söylemiştir. Bu, onun bu ayetleri sadece Ebu Huzeyme radıyallahu anh'ın yanında yazılı olarak bulduğu anlamına gelir. Halbuki Zeyd'in kendisi ve pek çok sahabe bu ayetleri ezbere biliyordu. Ancak o daha fazla güven sağlamak ve ihtiyat konusunda daha titiz olmak için yazı ile ezberi yan yana getirmek istiyordu. İşte bu sağlam esaslar çerçevesinde Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh ve sahabenin ileri gelenlerin gözetimi ve herhangi bir karşı ses yükselmeden ümmetin icması ile Kur'an'ın toplanması tamamlandı.